Böyle b***tan esprilere, böyle b***tan konulara hep Burakan gülüyor, biliyor musun?
Böyle
Arkadaşlar buradan da belirtmiş olalım. ROIVA ekibinde ergenlik çağını yaşayan insan sayısı çok yüksek.
Yaşı büyütmeliyiz.
yok bu arada ya.
Yaşı ne kadar büyütebilirsin? Ezgi, elli üzeri insan alamayız buraya. Yani çünkü ergenlik dediğin ellide falan bitiyor.
Erkek için.
Evet işte. <laughs> Zuckerberg Türk olsaydı ne olurdu?
Fakir olur. Bağcılar'da. <laughs> Bir artı bir.
Fakir.
<laughs>
Zuckerberg yerine Fakirberg. Bizde zaten garajı olan bir insanın çok büyük olasılıkla bir startup yapayım diyeceğini zannetmiyorum ben. Roiva'da yirmiye yakın çalışan var. Evinin garajı olan kim var şu an aramızda? İgal, değil mi?
E, gayet tabii ki hocam Nişantaşı'nda oturuyor.
Mesela <laughs> ama şey bir dakika, Nişantaşı'ndaki evinde yoktur ya.
Yeni yapılan evi var ama.
Adadakinde vardır. Gerçekten bugün konu falan yok mu şimdi?
Hocam attım ya.
Ya Ezgi, anılarınız, anılarımı, neydi o bir tane anılarımı bilmem ne bir, bir şarkı vardı.
Anılarımızda. <laughs>
Evet, Türkiye'nin gündeminin ilim, irfan, güzel şeylerin konuşulduğu bir dönemden. Tabii ki boktan bir gündemimiz var ve ben de bu yüzden intro yaparken de buna değinmek istedim arkadaşlar. Anlat Hoca'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün kameranın arkasında gerçekten daha fazla insan var. Her geçen gün artıyor. Para veriyoruz. Yoksa gelmiyorlar. Yani öyle zannediyorsanız çok fazla insan izliyor falan filan. İzlenmelere bakarsanız harika, mükemmel gidiyor. otuz kırk bu da civarlarda. Ve bana baskı var. Diyorlar ki kanalıma neden abone oluyorsun demiyorsun. Abone olun demiyorsun. Diyeyim hadi tamam, kanalıma abone olun. Tamam Ezgi. Emre için de bildirimleri açın. Benim için tek yapmanız gereken, buraya vurdum ses gelmiş olabilir. Lütfen Oğuzhan Uğur'la beni kıyaslamayın. Çok sevdiğim bir insan. Ben de izliyorum, severek izliyorum ama konseptimiz çok farklı. Onun derdi başka, benim derdim başka. Onun alanı başka, benim alanım başka. Geçenlerde Cem Yılmaz'la kıyaslanmışım. Bu beni bir onur etmedi değil.
Evet. Bir hoşlandık.
Evet. Neyse ama abone olan ve yorum yapan arkadaşlar var. İlkercan var benim yeğenim, ablamın oğlu ve onun hanımı Aybüke sürekli yorum yapıyor. Harika bir takipçim. Çok seviyorum kendisini. Çok teşekkür ederim. Tabii ki diğer takipçilerimi de seviyorum ama yorum yaparlarsa daha çok severim. Hani buradan bir mesaj alırlar mı diye düşünüyorum. Bugün ne kadar geveze başladın değil mi ya? Ne konuşacağız onu da bilmiyorum. Ezgi sağ olsun bana öyle bir not göndermiş ki her şey var. Hoca bir şey bir şey yapmış. Ondan sonra o olmuş. Ondan sonra böyle bir not geliyor önüme. Sonra da Duru benden diyorlar ki anlat hoca. Lan neyi anlatayım arkadaş yani hani sorun anlatayım ha gidecek. Soru cevaba gidecek bu gibi geliyor bana ama Anlat Hoca'nın yeni bölümü başlıyor. Hadi bakalım.
Dün bir tane videoya denk geldim. İşte mail oku para kazan, işte yürü para kazan, işte anket doldur para kazan gibi şeyler vardı. Dedim ki demek ki insanların, hani öğrencilerin daha çok veya işte sektöre yeni girmeye çalışanlar bir şekilde para kazanmak istiyor. Bir şeyler yapmak istiyor.
Ve nasıl yollar izleyebilir? Hani mantıklı yöntemler olarak, yani işte mail oku para kazan değil de ufak tefek.
Tabii. Yürü para kazan enteresanmış mesela. Para kazanmakla alakalı gerçekten soru da alıyorum. Enteresan da sorular geliyor. Bir gün ismini şimdi vermeyeyim, kendisi izleyince zaten çok yakın bir arkadaşım var, bilecektir. Bir gün bana geldi böyle işte abi bir tane bilgisayar getirdiler bana, küçük bir bilgisayar. E sürekli bunu açık tutuyoruz. İşte internette reklamları görüntülüyor. Sonra da o reklamları tıklıyor. I P'yi değiştiriyor, bilmem ne yapıyor falan filan. Ben şöyle bakıyorum böyle bir şey geldiği zaman. Acaba bu birinin hani birini aldatmak mı? Dolandırmak mı? Ya da birinin hakkına mı girmek diye bakıyorum ve diyorum ki evet bu birini dolandırmak. E, Google'ı dolandırmış oluyorsun. O zaman ben girmiyorum o işe. Şimdi hadi bunu atladığımızı düşünüyorum. Çünkü bize şöyle bir şey var işte politikacılarda çok kullanılan bir şey vardır ya. Abi adam yiyor ama çalışıyor falan. Ben öyle bakıyorum hani bir hak yemek ya da ne bileyim bir insanın bir insanı dolandırmak mı diye bakıyorum ama bazen işte insanlar bunu şey yapıyor kendi kafasında. Neyse bu arkadaş da geldi işte bilgisayarı açıyorsun, hiçbir şey yapmana gerek yok. O senin gibi. Yani abi kolay para, bu bütün derdi insanların kolay para kazanmak. Yürüyerek para kazan, e-mail oku para kazan, reklama tıkla para kazan. Hani bu insanları mutlu ediyor mu? Bu bir soru işareti. Bence ediyor. Oradan kafa sallıyor Atahan böyle. Evet, vasıfsızca para kazanmak ediyor olabilir ama ben hiç zannetmiyorum ki vasıfsızca para kazanılarak zengin olursun. Yani günün sonunda şimdi bir tane de şey örneğini vereyim. TikTok'un muadili bir tane ne var? Yeni çıkan. Kwai. Ne olduğu belli değil abi. Kwai diye bir şey. Ve insanlar birbirine şey diyorlar böyle işte. Yani sen de benim takımıma katıl. Video yükleyelim. Yükledikleri video başkalarının videolarını çalıyorlar, yüklüyorlar. Yani bir yerden işte TikTok'tan indiriyor videoyu. Sonra gidiyor Kwai'ye yüklüyor. Ama o video atıyorum İgal'in videoları. İgal'in videolarıyla ünlü oluyor falan. Hani ya da işte ne bileyim oradan para kazanıyor. Sonra mesela İgal diyor ki şey diyor ki Ezgi diyor ki ben İgal'in videolarıyla para kazandım. Batu'ya söyleyeyim. Batu da geliyor sisteme dahil oluyor. Batu da Elçin'i, Elçin de seni, böyle saadet zinciri o ona, o ona, sonra bahçıvana.
Ahçı bahçıvanı, bahçıvan şoförü, şoför uşağı, sonra hepsi uşağı.
Neyse konu gidiyor. Yani <laughs> ben bu, bu piramit zincirlerini falan görünce aklıma bir isim geliyor. Charles Ponzi. Bu adam aslına bakarsanız dünyada hani dolandırıcılıkla alakalı birçok konunun <laughs> bağlandığı o Ponzi teriminin çıkma nedeni. Bir de şey var tabii. Bu konuyla alakalı internette çok fazla artık içerik olmaya başladı. Mesela bir arkadaşımız var. Lale Bahçelerinde bir video çekiyor. YouTube'da işte reklamı denk geliyor bize. Diyor ki bakın diyor ailemle diyor işte ben Fransa'da mıyım, Amsterdam ne neyse artık. Dijitalden para kazanarak böyle gezerek para kazanabilirsiniz falan filan, bunu anlatıyor. Evet abi gerçekten bunu yapabilirsin de hani bunu böyle çok kolay bir şeymiş gibi anlatıyor da biraz dolandırıcılığa giriyor. Benim savunduğum bir şey var. Ben kolay para kazanıyorum, onu söyleyeyim. Buradan ekranları karşısında da söyleyeyim arkadaşlar. Kolay para kazanıyorum. Evet. Benim için kolay olan şey başkası şu an üç beş senelik deneyim istiyor. on beş senelik deneyimin ardından kolay para kazanıyorum diyorum ki. Yeni başlayan bir insanın benim kazandığım şekilde para kazanmasını beklemiyorum zaten. Böyle bir şey olamaz.
Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey yok.
Öyle bir şey olsa o gün zaten ben bu işi bırakıp gitmem gerekiyor. Tekrar mühendisliğe falan dönerim. Öyle bir şey yok. İnsanlar bunu Ponzi yapıyorlar. İşte hani ismini vermek istemiyorum. Hani üç harfli bir şey var ya hani bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Eee anladınız siz onu. İşte bu arkadaşı mesela şimdi hukuki yollara başvurur bilmem uğraşamam vallahi onunla. Herkes zaten biliyor. Dropshipping deyince insanların aklına gelecek olan bir isim.
Ama o abi iki bin onların başında Türkiye'nin en önde gelen Türkiye ekosistem girişimcilerinden bir tanesiydi. O günlerden bugünlere nasıl geldi hala şaşırıyoruz.
Evet. Lan silersin bunu. Yani onu da mı söyleyek yani Allah Allah. İlker'in de hani arada böyle çıkışları oluyor, kusura bakmayın. Biraz <laughs> İlker'in de söylediği gibi yani gerçekten bu arkadaş biz internet camiasında, ekosisteminde sevilen, sayılan düzgün bir insandı ve bir anda böyle Tai Lopez'in eğitimini aldı. Tai Lopez de hani bu dünyada hani anlatılan, yani bu bahsettiğimiz sektörde anlatılan ve acaba bu da mı dolandırıcı falan diye düşünülen bir insan. O anın eğitiminden sonra çıktı ve dedi ki Türkiye'ye size dropshipping'i anlatacağım. Siz uyurken ürünü bile görmeden işte ürün ta bilmem nereden bilmem neredeki şeye falan gidiyor. Siz inanılmaz paralar kazanıyorsunuz falan. Hatta bunu canlı canlı insanları da işte gösterip böyle ekranlarını falan gösterip bak görüyor musun on sekiz yaşında lise mezunu ve ayda yirmi bin euro para kazanıyor dropshipping'de falan gibi hikayeleştirdi ve insanlara dedi ki ver bakayım yüz dolarını iki yüz dolarını, eğitim sattı. Sonra da gitti aynı arkadaş Meksikalılara, Türk salaklara nasıl bu eğitimi sattım diyerekten eğitimi sattı. Böyle bir dünyadayız. Dolayısıyla Ponzi'den bahsetmememiz mümkün değil. Bu arkadaşın mağduru olan bunun gibi az önce Lale Bahçesi'ndeki Lale dediğimiz arka, pardon diğer arkadaşın da hani olduğu gibi yani herkes zaten şikayetçi bu durumdan. Mesela benim eğitimimle alakalı en büyük şikayetlerden bir tanesi ne biliyor musun? Çok fazla bir şey anlatıyorsun.
Bırakmıyorsun hoca. <laughs> Çocuklar aç aç, çocuklar aç kalıyor.
Bırakmıyorsun hoca. Yani buldum ya anlatacağım. <laughs> Ama bu arkadaşların sıkıntısı daha büyük çünkü bu insanlar vaatlerle çok zengin olacaksın, yatarak para kazanacaksın, deli gibi para kazanacaksın, isterden istediğin yerden çalışacaksın. Bak ben ayağımdaki bir de New Balance falan gösteriyor ilk, ilk zamanlar sanki büyük bir paraymış gibi. Bakın ayakkabıma, saatime bakın, arkadaki oteli gördünüz mü, Ferrari'mi gördünüz mü falan filan. İnsanlara bunu aşılamaya çalıştı. Zengin sen de olabilirsin dedi ama önce bir iki yüz dolarını alayım, üç yüz dolarını alayım. Kapalı Facebook grubumuz var. Aylıkta bir yirmi dolarını oradan alayım. Yok şuyumuz var, yok buyumuz var. Bir P D F hazırladım arkadaşlar. Üf harika, zengin olacaksınız falan. Gönderiyor, elli dolarını alayım. Ya bunu yaptı arkadaş, zengin oldu. Şimdi soruyorum. Bu dolandırıcılık değil mi? Uzun bir sessizlik.
Siz hiç dolandırıldınız mı?
Evet ya.
<laughs>
Ben ben
Kayseri'de
Lütfen bunu anlatın.
dolandırıldım. Ama bunu şimdi şimdi Emre'nin sorusuna cevap vereceğim, sonra dolandırılma hikayemi anlatacağım.
Veli Bahçeci nasıl dolandırıldı? Az sonra.
Yani buradan hani internette para kazanmak, dijitalden para kazanmakla alakalı görülen ve kolay olarak addedilen ya da kolay o kolay olduğunu insanların söylediği şeylere kanmamalarını rica ediyorum. Evet abi, Kayserili var mı aramızda? Kayserili gibi davranan bir <laughs> Rizelimiz var. Rize miydi senin memleket?
Muşlu mu? Bunu da yeni öğren. Muş yani.
Evet.
Enteresan, Muş niye böyle bir isim koymuşlar acaba ya?
Hayda, bunu mu konuşuyoruz?
<laughs> Kayserili bir arkadaşla ben bir münasebet yaşadım diyeceğim de kötü yere gidecek konu. <laughs> Üniversitede bir ders var. Biz elektrik elektronik okuyoruz ama bir tane de teknolojik bir ürün anlatacaksınız da PowerPoint sunumu yapacaksınız diyor ve ben hocanın sadece, bu arada İngilizce anlatıyor bunları ve sadece hocanın come on guys dediği kısımları anlıyorum. Bir tek PowerPoint diye bir şeyden bahsetti. Power güç demek, point nokta demek. Güç noktası ne demek acaba diye düşünüyorum. Ve o noktada abi adam dedi ki ilk, ilk sunum yapacak olan kişi dedi Veli Bahçeci. Çat diye beni seçti. Neyse ki dersi önceden alan arkadaşlar ve kalan arkadaşları öne aldı. İki hafta süren var. İki hafta boyunca ben PowerPoint ne onu öğreneceğim. Bir de teknolojik bir ürün var. Onu öğrenip onun sunumunu yapacağım İngilizce olarak. Sonra ben yana yakıla böyle işte arkadaşlarım var. Tarık var, Osman var. İşte onlara söylüyorum. Diyorum ki oğlum ne yapacağız, ne edeceğiz, PowerPoint ne bilmiyorum falan. İşte o Tarık dediğim arkadaşım Kayserili. Dedi ki ben sana anlatırım dedi. Peki abi güzel. Bilgisayarın var mı? Dedi yok. Dedim yok. O zaman dedi, internet kafeye gideriz. İnternet kafede anlatırım. Lan dedim ne kadar iyi bir çocuk. Yardımcı oluyor falan bana. Ertesi gün biz internet kafeye gittik. Adana Seyhan'da. Dedi ki ben dedi Ada, şey, Almanya'daki sevgilimle dedi biraz konuşacağım. Hani daha sonra senin işleri yaparız. Olur mu? Olur Tarık dedim ya. Tabii sen şey yap. Oturdu abi bilgisayar şeyini. Bana da bir tabure verdiler oraya. Çünkü bilgisayar ben açma kapama tuşundan açıp kapatıyorum böyle. Hani kasalı bilgisayarlar var o zaman. Mouse'u bilmem ne falan filan yeni yeni görüyorum. Üniversite bir bu arada ha. Şey de değil yani ortaokul falan mevzusu da değil. Çok az tanıyoruz bilgisayarla alakalı münasebetimiz olmadığı için. Abi bu çocuk konuşuyor. Görüntülü konuşuyor. Webcam açıyorlar. Böyle kahkaha atıyorlar falan. Ben de ayıp olur diyerekten bakmıyorum ekranına. Yan taraftakilere falan bakıyorum. Çocuklarla artık diyalog kurmaya başladım. Oğlum bak şurada seni bekliyor, orada vur onu falan yapıyorum böyle hani. O gidiyor orada asker asker oyunu var bir tane. Neyse artık Counter Strike gibi bir şey. Onu oynuyor falan. Sonra geziyorum böyle. Elim belime atıyorum falan. Geziyorum internet kafede. Abi bir saat doluyor. Bir saat sonra Tarık diyor ki gidelim diyor, yarın hallederiz. Peki Tarık, ben veriyorum parasını. Ertesi gün aynı muhabbet. Bu sefer internetten site yapıyor bu arada. Dreamweaver'la site yapıyordu o zamanlarda. Site yapıyor. Bak diyor ben böyle böyle yapacağım diyor. Bana kod göstermeye çalışıyor. Ulan ben PowerPoint'in ne olduğunu merak ediyorum. Hani PowerPoint bu dese belki rüyalarıma hani girecek. Onu yaptığıma falan hayal edeceğim. Onu da bilmiyorum. Bir sunum programı olduğunu bile bilmiyorum. Abi iki hafta beni oyaladı. İşte bir hafta oyaladı ve bir haftanın sonunda ben artık babamı aradım. Dedim ki ya dedim bana bir bilgisayar al. Ya dedim bana verdiğin bursu mursu ben harçlığı ben bir güzel burada Tarık'a yedireceğim. Çünkü Tarık beni her gün dolandırıyor. Neyse babam da bilgisayarı getirdi. Böyle kocaman bir bilgisayar, böyle tüplü müplü kasalı masalı üç kişi çıkardık yedinci kata. Kurduk öyle abi. Bilgisayar açılıyor. Ben içeriye gidiyorum. Bir yumurta kırıyorum. Çay yapıyorum falan. Sonra bilgisayarın açıldığını fark ediyorum. Dönüyorum. O kadar ki yavaş açılıyor falan. O zamandan başlayan bir macera. Ben PowerPoint'i öğrendim. Bunu niye anlatıyorum ben?
Dolandırılma hikayesi.
Tamam.
Evet, beni işte dolandırdı Tarık. Öyle oraya bağlayalım. <laughs> Buradan da hemen şeye de bağlayalım. Başlangıç noktası ne dersen benim başlangıç noktam abi PowerPoint'i öğrenmekti. PowerPoint öğrenmek için ben o bilgisayarı getirttirdim. PowerPoint'i öğrendim. İngilizce bir sunum hazırladım. O sunuma C D anlattım ya. Compact disk. Yani bayağı bildiğin C D anlattım yani. C D teknolojisini öyle bir anlattım ki. O zaman flash bellekler falan yeni çıkıyor. Arkadaşım bir tane şey Ulaş bellek diye bir şey anlattı. Kendi projesi. O da şu. İki tane flash belleği birbirine takıyorsun. Data transferi yapıyor falan. Ekranı ekranı var. Bunlar anlatılıyor. Ben R F I D'ler falan anlatılıyor daha. Ben C D anlattım. Onlardan daha yüksek puan aldım. Çünkü aynanın karşısına geçtim. Sunumu yaptım. Hoca bana soru soruyormuş gibi karşılık verdim. Kontra sorular geliyormuş gibi onları düşündüm. Onlara hazırlık yaptım vesaire derken ben o teknolojiyi abi yağladım, balladım. doksan puanı aldım. A A ile geçtim dersi. O gün benim önümde sadece bir tane ufacık basamak vardı. PowerPoint. Yani bugün ben H T M L, JavaScript, MySQL bunları biliyorum. Site yapabiliyorum. Yani birçok şeye hakim ama o gün o basamağı atlamak için o bilgisayarı getirttirip o bilgisayarda ben öğrendiğimden dolayı bugün bu noktaya geldim. Kısacası internetten ya da dijitalden para kazanmakla alakalı önümüzde ve çok uzun bir yol yok. Kısa bir yol var. Fakat bu yolun her santimetre karesi, her milimetre karesi öğrenimle geçiyor. Bir şey öğrenmeye çalışıyorsun. Keza benim o bilgisayarla geldikten sonra ben şu an mesela çok az uyku uyuyan bir insanım. O günlerden kalma bir özellik. Çünkü o bilgisayar geldi ya bana gece ikilere, üçlere kadar. Aa, Photoshop crack'i varmış. Birisi bana Photoshop crack'ini getirdi, koydu önüme. Lan bilmiyorum Photoshop ne bilmiyorum ki. Dedi ki bak buradan bunu yaparsın, buradan bunu yaparsın. Abi o zaman YouTube'da falan videolar, YouTube yok. O zaman açıyorsun böyle İngilizce makaleler üzerinden anlatıyorsan layer ne demek anlatıyor, dinliyorsun. Yani okuyorsun, ondan sonra uygulamaya başlıyorsun. Şimdi benim maceram hep böyle oldu. Ben iki tane mühendisler ikiye ayrılıyor ya böyle. Garip garip şeyler var, hani durumlar var ama garip mühendisler var ama genelde ikiye ayrılıyorlar abi. Birisi bir hata olduğunda rehberi açar, bakar ya da işte guide'ı açar. Der ki işte A soketine B fişini sok. Tamam, tak yapar. Ben öyle değilim abi. Ben bir şey buldum ya, bu nereye girecek acaba lan diye böyle hani sokacak bir yer ararım, anladın mı? Ya da böyle açarım içini, neymiş lan bunu şöyle bir bakayım derim. Böyle bir karakterde olduğum için de her zaman öğreneceğim şeyle alakalı ne olabilir ki diye düşünüyorum. Yani ne kadar zor olabilir ki? Yani bunu yapan bir sürü insan var, ben de yapabilirim. O zaman gidiyorum öğreniyorum. Mesela bazı arkadaşlar var, Facebook reklamcılığıyla alakalı paneli gösteriyorum. İşte paneli gö- gördükten sonra soruyorum bunu işte yaptın mı? Diyor hocam bozarım diye yapmadım. Yani diyorum ki bak bozarsan gerçekten ben Mark Zuckerberg'e gideceğim, diyeceğim ki senin sistemini bozan bir öğrencim var, bunu işe almalısın diyeceğim. Ya böyle bir şey mümkün değil. Böyle bir şey var mı abi? Her şey diyor muyuz biz televizyon diye kanalları artı eksiye basamadık. Böyle bir şey yok. Bakıyorsun kumandaya artı yazıyor, artı. Demek ki bu sesi arttıracak ya da program bir sonraki programa geçecek diyorsun. Öyle bir şey yani günümüz teknolojisinde bu bu kadar kolayken bir şeyleri öğrenmekle alakalı zorlanıyor ya da çekiniyor olmasını insanların anlamıyorum. Çekinmeyen, kurcalayan, ellerini kirleten, hata yapan, hata yaptıkça ondan bir şeyler öğrenen bugün para kazanıyor. Başlangıç noktası ne diye soracak olursan PowerPoint değil tabii ki. Ama başlangıç noktası önünüze bir tane hedef koyun. Ya bu işte grafikerseniz atıyorum Grafikle alakalı bir tane logo tasarımı için şöyle şöyle bir vektörel çalışma yapacağım. Benim hedefim bu. Ya da işte reklamcılık mı? Reklamcılıkla alakalı önce reklam çıkmaya hedef koymayın. Önce hedef kitlemi anlamakla alakalı. Ben bir hedef kitle oluşturacağım ve bunu markaya götüreceğim. Markaya diyeceğim ki bak hedef kitlem bu. O zaman eğer marka o okey güzelmiş hedef kitlen diyorsa birinci basamağı atladın zaten. Sonra iki gelecek, üç gelecek. Sonra da işte ne yapacaksın bizim gibi? Altına Bugatti. Lan bunu gerçek zannediyorlar bak ha. Bana yazan oldu geçen. Uçağı zannetmemişler tabii ki.
Benim hani aklımda şöyle bir şey var. Bizim çevremizde ne kadar hani e, dijital pazarlamacı varsa hiçbiri bunun okulundan mezun değil ya.
Evet.
Yani tavsiye edecek olsanız eğer başka bir bölümden mezun olup buraya yönlenmek mi daha mantıklı, yoksa direkt okulundan buranın mezunu olup da bu dalda ilerlemek mi daha
Bir kere bunun bir okulu yok. Onu söyleyeyim. Yani dijital pazarlamayla alakalı kapsamlı bir akademik okul yok. Sadece eğitimler var böyle işte şey eğitimleri ne derler? Özel akademilerin eğitimleri var. Buna en yakın işte e-ticaretle alakalı bir bölüm açıldı bildiğim kadarıyla. Yeni medya çok fazla var. Yeni medya en yakın olanı olarak kabul ediliyor ki ben de hani içi biraz doldurulursa belki en yakın bölümün o olabileceğini düşünüyorum. Hani ben burada X bölümünü okusun da gelsinden ziyade insanların okuduğu bölümü düşünerek bir meslek arayışına girmeleriyle alakalı şöyle bir öneride bulunabilirim. Yani meslek dediğimiz şey gündemimizde yok artık. Ne yapıyorsan işte sen ne okudun? Havacılık okudun. Yani havacıva. İşte yani şimdi havacılık okumuş birisi bizde mesela stratejik pazarlama yapıyor. Performans pazarlaması, veri analitiği, web tarafına bakıyor, S E O tarafıyla alakalı ve bunun eğitimini veriyor. Ben hiçbirinizin diplomasının elime geçtiğini düşünmüyorum. Görmüyorum, hatırlamadım böyle bir şey. Hatta üniversite mezunu olmadığını İgal'in yeni öğrendim.
Atalım.
Batuhan'ı biliyorum. <laughs> Yani Batuhan çünkü Batuhan
Atalım. Direkt.
Zaten daha
nerede diyorum böyle okulda diyorlar. Diyorum lise değildir.
liseden yeni mezun olduğu için.
Yani çünkü biz Batuhan'ı bu arada ekmeğe falan gönderiyoruz. En küçüğümüz olduğu için.
Daha çok gönderiyor bırakın tarafından.
Ha s*** diyelim de Ezgi burada bütün YouTube videosunda da hani dijitaldeyiz. Kanal serbest Allah tabii.
Bence artık Batuhan'a en küçük yapmayalım yeter.
Senden
Ha bak.
Sen benden güçlü müsün?
iki bin üçlü Batuhan.
Üzgünüm çok gerçekten.
Üçlü müsün? Üçlü benim, o iki bin üçlü. <laughs>
<laughs>
Ay bu iyiydi.
Öyle bir şey yok.
Şimdi abi. Evet dediğim gibi yani bölümle çok ilintili bir şey gibi algılanmasın. Ben de elektrik elektronik mühendisliği okudum. Günün sonunda analitik bir bölüm olduğu için veri analitiğine vesaire ilgim çok yüksekti ama ben ben açıkçası zaten mühendislik yapamazdım ki. Abi ben kopya çekerek mezun oldum ya. Bunu bir dakika, Yüksek Öğretim Kurulu benden diploma alabilir mi?
Alamaz hiçbir şey.
Alamaz değil mi?
Sana sorun olur mu ki?
Evet çok doğru bir <laughs> Zor yani benim mühendislik yapabilmem imkansızdı. Zaten yapmadım da. Ama böyle bir içimde sürekli bir şeyleri tanıtmak, bir şeyleri parlatmak, bir şeyi marka yapmak, bir şeyin hikayesini anlatmak, insanları etkilemek. Bunu düşündüğümden dolayı tabii ki tanıtım işlerine odaklandım. Benim başlangıcım bu arada şey, ben fuarlara hostes temini yapıyordum. Bayağı üniversitedeki...
Biz eğlendik.
Neden neden gülündü burada?
Belli oldu şimdi.
Nereden geldiği belli
Allah aşkına neden güldünüz?
Güzel meslekmiş hocam.
oldu hocam.
Kalbimiz
Oğlum bak, bunu yayınlarsak insanlar, bak bir şey söyleyeceğim.
Hayır, kalbimiz temiz, beynimiz.
Bunu yayınlarsak insanlar benim çapkın falan olduğumu zannedecekler.
Ne?
Puh, hiç alakası yok.
Aa, büyük yalan.
Tam tersi.
Allah çarpar.
Şaka bir yana gerçekten ben fuarlara gidiyordum abi. Fuarı yöneten, yani organizasyonunu yapan kişiyle konuşuyorum. Önden diyordum ki abi bana liste verir misin? Bana listelerini veriyordu. Ben de o listelerdeki insanları tek tek arıyordum. Diyordum ki abi işte fuarda hostes ya da ağırlama elemanı ihtiyacınız var mı? Ki hostes derken hani bazen erkek de oluyordu. Erkek kız fark etmiyor. Ve fuarlarda işte araba fuarı oluyor, çiftçilik, tarım fuarı, bir sürü şey oluyor. Adana'da TÜYAP'ta yaptım bunda. Ve burada insanların tanıtım yapmasıyla alakalı onlara bir tanıtım faaliyetinde fayda sağladığımı görünce ve bu da karlı olunca dedim ki ben başka bu insanlara ne satabilirim? Bir şirkete bir fuar tanıtımında fayda sağladım. Şirketler bana şunu söylemeye başladılar. Bizim bir web sitemiz yok. Bizim bir sosyal medya hesabımız yok. O zaman Facebook çok popülerdi. Ben şunu fark ettim. Demek ki tanıtım bir şey değil sadece. Tek bir yer değil. Tek bir şekilde olsaydı halkla ilişkiler mezunları Türkiye'de veya dünyada en çok para kazanan insanlar olurlardı. Ya da en çok aranan insanlar olurlardı. Ama konu başka. Çünkü tanıtım mecrası sürekli değişiyor. Tabii halk sabit. Evet. Halkla ilişki türü farklı. Anladın mı? Soruna gelecek olur, olursak bu sektöre girecek olanların dijitali anlamakla alakalı dijitali keşfetmelerini tavsiye etmiyorum. Dijitali keşfetmeye çalışmasınlar. Halkı ya da hedef kitleyi keşfetmeye çalışsınlar. Paydaşı ya da sizin tabirinizle.
Paylaş.
Yoldaş.
Çünkü konu şuraya geliyor. <laughs> Paydaş, yoldaş.
Başlıyorduk biz.
Yoldaşı şey der, Nurten der. Nurten gel, yoldaşları konuşuyoruz. Gözlem yeteneğini arttırmak için pratik yapmak gerekiyor. Bol bol gözlem yapabileceğiniz kaynaklara ihtiyaç duyuyorsunuz. Bunu dijitalde yapmak da çok mümkün. Dijitalde insanların eğilimlerine bakarak hareket edebilirsiniz. Şimdi şeyi tekrar anlatmayacağım. İhtiyaç teorisinden bahsetmeyeceğim. Birkaç videoda bahsettim ama yani ihtiyaçları anlayabilmek için öncelikli olarak ihtiyacı tespit etmek gerekiyor. Bir bakmak gerekiyor. Acaba nerede hata var ya da nerede bir eksik var, nerede bir gedik var? Bunu anlamak gerekiyor. Yani benim burada giriş yapacak olan, dijitale giriş yapmak isteyen, internetten ya da dijitalden para kazanmak isteyen insanlara tavsiyem bol bol bu gözlemi yapabilecekleri dijital ya da geleneksel mecraları keşfetsinler. Buradaki bir şeyi, fırsatı da değerlendirmekle alakalı da büyük düşünüp küçük başlasınlar. Öyle çünkü yani ben çok zengin olacağım deyip sütçü olan arkadaşım var benim. İki ay boyunca sütçüydü ve bu çocuk mühendis maalesef. Bana öyle bir anlattı ki abi insanların çok fazla doğal ürüne ihtiyacı var, özellikle de süte. Yani bu yüzyıllardır olan bir şey ki hani güğümle süt satan Osmanlı zamanından gelen bir şey ve bunu bana öyle bir anlatıyor ki bu çocuk bu ara startuplar falan. Gerçekten iki ay sonra bu bana göre değilmiş dedi. Dedim ki evet, sütçülük sana göre <laughs> değildi. Dolayısıyla hani gözlem yaparken de fikrimize ya da etrafımızdaki insanların söylediği şeylere aşık olmamak gerekiyor arkadaşlar. Aşk gözü kör eder. Ee, çeşitli çeşitli durumlar oluyor.
Hocam.
Ne oldu Ezgi?
Hayri geldi.
Hayri mi?
Hayri.